Merhaba arkadaşlar, gezi videomdan sonra arkadaşı beklerken ikinci bir video yapayım dedim. Vaktimizi değerlendirelim. Burası ana baba günü oldu. Cennet Akvaryum Plaj. İnsanlar daha yeni yeni geliyorlar buraya. Müzikler çalmaya başladı. Ateşler yakılıyor. İşte artık içecekler içiliyor. Çaylar, gazlı gazsız içecekler diye düşünüyorum. Masalar zaten kurulmuş durumda burada. Arkadaş da yeni geliyor arka tarafta. Onu da onunla da bir yere gidip oturalım. Muhtemelen bakın arkada geldi, gördünüz değil mi? He. Neyse, video yapacaktım ama video yapacaktım ama arkadaş ondan mı oldu?
Ya ben de işte girişi video yap diye yaptım. Olmadı. Arkandan motorla geliyormuş gibi yaptım.
<laughs> Yaptın zaten, motorla geliyormuş.
Yani kaydettim mi yani?
Kaydettim tabii. <laughs> Şimdi arkadaş ünlü olmak istediği için e, YouTuber olmak istiyor.
O zaman
Ama YouTuber'ını bırakın arkadaşlar, dedim makine reklam yapalım. Araya reklam sıkıştıralım burada. Eğer dedim de el aletleriniz, inşaat el aletleri olsun. Sen söyle.
şarjlı.
Şarjlı, şarjsız, batarya,
Bataryalı çalışan ne varsa hepsi.
hepsi batarya.
Bisiklet, süpürge makinesi, matkap.
Çek.
İçinde pil olan her şey.
Tamam. Arkadaşlar araya da reklamı sıkıştırdıktan sonra biz keyfimize bak.
Aynen. Didim makine farkıyla. <laughs>
Aynen öyle. Aynen öyle. Kısa ben bir video başlamışken yapayım arkadaşlar. Mikrofonu da elime almışken, kamerayı da elime almışken. Sen burada bekle biraz. Ben geliyorum. Şöyle bir tur atıp geleyim. Arkadaşlarla şöyle bir etrafı gezelim.
Arkadaşlar Sanna Marin hakkında konuşmak istiyorum. Finlandiya hakkında konuşmak istiyorum biraz. Bugün medyasına, film medyasına baktım. Şöyle bir şey geldi aklıma. Alexander Stubb, Finlandiya'nın Cumhurbaşkanı biliyorsunuz arkadaşlar. Benim adaştır. Ee, bilenler bilir. Alexander ismi Ali demektir. Alex, Ali, Alexander. Farklı kültürlerde bu telaffuz ediliyor arkadaşlar. Ee, <laughs> adaşım yani, ama o adaşımı sevmem. Zamanında Avrupa Parlamentosu'nda üyeydi bu. Milletvekiliydi yani. Seçilmişti. Yazıştığımı hatırlarım. Avrupa Birliği hakkında, Türkiye'nin Avrupa Birliği üyeliği hakkında yazıştık, mailleştik yani. Ee, ama sevmem kendisini arkadaşlar. Tam bir küreselci, tam bir Amerikancı. Uçak geçiyor, bilmiyorum görüyorsunuz mu da sesi var. Burası ana baba günü oldu. Video dahi yaptırmıyorlar bize arkadaşlar. Neyse, e, <laughs> atılan başlıklara baktım Finlandiya medyasında. Müzikler ciddi bir konu yapılmayacak herhalde burada arkadaşlar. Ee, yazmışlar, başlık atmışlar. Aynı Türkiye'nin başlığı. Küreselciler, küreselcilerin artık kimlerinse taktiği aynı arkadaşlar. Eh, Alexander Stubb Münih'te o toplantıda, biliyorsunuz bir toplantı var Münih'te, Almanya'da. Konuşma yapmış, büyük alkış almış. Bize de öyle e, <laughs> galyana getirdi gazeteler. Medya biliyorsunuz bizim bir başbakanımız orada burada bakanımız konuşma yapınca büyük alkış aldı vesaire derlerdi. Zaten sizi başkası alkışlıyorsa demek ki o ülkenizin hayrına değildir arkadaşlar. Bunu iyi bilin. Ee, Finlandiya'nın hayrına bir konuşma değildir. Finlandiya'nın menfaatlerine, menfaatleri için olan bir o, yani karşıdakileri memnun eden bir konuşmadır o. Karşıdakiler memnun oluyorsa siz olamazsınız demektir arkadaşlar. Aynı şekilde küreselci Sanna Marin var. Tony Blair'in bir enstitüsünde görev aldı. Başbakanlıkta ayrıldıktan, yani seçilemedikten sonra hepsi de birbirini kolluyorlar biliyorsunuz. O, o da gitmiş o salonda konuşma yapmış. Salon boşalmış o konuşmaya gelince. Ve o da tam tipik bir Finli olarak çakmış lafı, kendince çakmış. Erkekler nerede? Boş koltuk çok görüyorum vesaire vesaire. Yani e, Küreselciler artık iyice çirkefleştiler. Meydana çıktı artık rolleri diye düşünüyorum. Bu şekilde bir Finlandiya hakkında, Finlandiya ile ilgili bir kısa video yapmak istedim arkadaşlar. Burada fırsatı değerlendirerek Finlandiya'nın gittiği yolu doğru bulmuyorum. Avrupa'nın gittiği yolu zaten doğru bulmuyorum arkadaşlar. Şimdi bir daha önceki videomda da bahsettiğim gibi e, <laughs> Trump'ın baş düşmanı Avrupa Birliği oldu. Zaten normaldir. E, çok fazla palazlandılar. Bu palazlanmayı, yani birazcık paralandılar mı hemen geliyorlar. Biliyorsunuz mafya da aynı taktikle çalışır. Gelirler, alırlar, soyup soğana çevirirler. Ondan sonra tekrar serbest bırakırlar. Sizler gene palazlanırsınız. Gene gelirler. Teşekkür etmezler dahi. Alırlar, götürürler. Kendilerine ait eh, hissettiklerine ait olduğunu iddia ettiklerini. Avrupa Birliği gerçekten inişte arkadaşlar. Birdenbire inmez belki ama insan ömrü bunun için çok kısadır. Ama Avrupa Birliği artık değerlerini de kaybetti. Etkisini de kaybetti. Zaten zaten bürokratlar, yani atanmışların yönettiği bir birlik arkadaşlar. Onlar da aptiyi ziptiyi kaybettiler diye düşünüyorum. Adamlar hiç uğraşacak bir şey yokken domatesin, hıyarın standardını getirmeye çalıştılar. Olmadık şeylerle uğraştılar. İnsanın işte gittiler striptiz barda çalışanların haklarıyla uğraştılar. Ben öyle diyorum. Bazı, hepsini öyle demiyorum arkadaşlar ama aşırıya kaçtılar. Aşırıya kantarın topuzunu kaçırınca da desteklerini kaybettiler. Şimdi çirkeflik yapıyorlar diye düşünüyorum. Neyse, bitirelim. Arkadaş bekliyor. Beni arkada görüyorsunuz mu bilmiyorum ama arkadaş bekliyor. Biz de oturalım orada, denizin keyfini, güneşin keyfini çıkaralım. Sizler de çıkarmak isterseniz buyurun gelin Didim'e. Bekleriz. Bir sonraki videomda görüşelim. Takipte kalın, sağlıcakla kalın, esen kalın, hoşça kalın.
Gelişini alacağım ben. Çok zengin olsam üç dört çeşit motor alacağım ona.